Evet arkadaşlar, bugün karda domuz avı yapacağız. Nasip olursa domuzların izini bulduk. Büyük bir tane azılı buradan inmiş. Buradan böyle gitmiş. Şimdi köpeklere saldık. Köpeklerimiz usta değil ama inşallah bulacaklar. Herkese rastgele.
Fatih abi. Hani oğlum? Aferin oğluma. Aferin oğluma. Aferin. Fatih.
Söyle aşkım, söyle.
Aşkım o iş tamam.
Kapçık ağası, ben gideyim yatağa diye düşündüm düşündüm ama gittik demek ki. Büyük mü bayağı?
Çok. Kocaman. Nefesim kesildi.
Aklıma geldi, sen yatağa girmişsin diye telsizi açtım. Bu yüzden açıldı. Yoksa normalde telsiz kapalı.
Kocaman ben sana telsizden anons geçtim de bakmadın. Kocaman hepsi burada da çok azılıydı. Şeye bırakmadım, geriye bırakmadım.
Yo, iyi yaptın, iyi yaptın hocam. Sıkıntı yok ama daha sonra bilsinler yani. Yaptığı yaptıklarının ne olduğunu anlasınlar da onu arayayım.
Kocaman domuz ortada dikiliyor, sarmışlar etrafını. Hep birden dalıyorlar.
Çok yukarıda mı bebeğim? Geleyim mi ben de?
200 metre.
Anlaşılmadı.
200 metre, 200 metre.
Ha, bayağı yukarıdaymış ya. İyi tamam, sen onlarla oyna, seviş onlarla da.
Gel, gel.
Sonra inersin acele.
Motoru senin çıktığın yere mi getireyim? Hangi taraf daha rahat olur?
Kocaman işte ben buradan aşağı ineceğim işte, fark etmiyor.
Duyuyorum seni ben. Çocuklar sesini duymuyorum şu an.
Hay yavrum be.
Şemsi'nin Çamlığı'na geçtim ben. Boğaz'dayım.
Evet arkadaşlar. Bu genç arkadaşlarla av yapıyoruz.
Selçuk, enükler böyle fotoğrafını başında biraz video çek bakayım la.
Kocaman vurma videosu bile var.
Sen adamsın la, herifsin la sen. Bunu ben paylaşayım YouTube'da. Gruba atma, YouTube'da paylaşacağım. İzleyecek oradan izleyecek.
Kocaman da domuz, evet, domuz net gözükmüyor atarken ama yani var, atma şeyi de var.
Tamam, birkaç tane video fotoğraf bir şeyler çek de eklerim ben ona.
Anlaşıldı. Kim demiş bunlar domuz bulmuyor diye ya? Buluyorlar adamlar ya.